Herkese merhaba. Bugün 7 Eylül. Ajans Brüksel tekrar sizinle birlikteyiz. Dün pazartesi günü Jean-Paul Belmondo 88 yaşında hayata gözlerini yumdu. Çok önemli bir aktördü. Benim hatırımda kalan şöyle bir sahnesi var. Godard'ın bir filmiydi sanırım. Bir gazeteci kıza "Ben de Roma'ya gelir misin?" diyordu. Kız da ona "Roma'ya gelemem, çalışıyorum çünkü şu anda. En azından Şanzelize'ye kadar yürüyelim." Böyle bir sahne geliyor böyle bir çırpıda aklıma. Serseri yakışıklısı Fransızların, hatta tabii sadece Fransızların da değil dünyaya mal olmuş çok önemli bir aktör. 88 yaşında hayata gözlerini yumdu. Bütün Belçika'daki bütün gazetelerde de tabii ki manşet Belmondo'nun vefat haberi. Şimdi bugün Belçika ile başlayayım. Aslında Türkiye'de de birçok kişiden duyuyorum aşı karşıtlığı. Bazı tanınmış sanatçılar da buna dahil olmuş durumdalar. Hatta bazılarıyla ben telefonda konuşurken Türkiye'den arkadaşlarımla, ailemle şaşırıyorlar. İşte böyle bir aşı karşıtlığı var vesaire filan. Sizin oralarda da var mı diye soranlar oluyor. Bizim buralarda da var inanılmaz bir şekilde. Hollanda'da yürüyüşler düzenlendi. Belçika'da acayip huzursuzluklar var bu konuyla ilgili. Mesela işte Belçika'daki birkaç siyasi partinin lideri, özellikle Flaman bölgesinden gelen Flaman kökenli parti liderleri maske meselesine mesela işte takmış durumdalar. İşte diyorlar biz burada yeterli aşılamayı yaptık, maskeye artık ihtiyaç yok, maske zorunluluğu kaldırılsın deniliyor. Tabii Belçika'da şöyle bir durum var biliyorsunuz. Hani dünyada ne konuşulursa konuşulsun Belçikalılar <laughs> Flaman ve Valon çekişmesi her zaman devam ediyor. Valonları suçluyorlar. Onların yeterli hızda aşılanmamasından hesabını biz niye ödüyoruz? Biz aşılarımızı olduk, daha hızlı yaptık, güzel organize olduk filan diyorlar. Dolayısıyla hani Belçika'daki bu çekişme sanırım hiçbir zaman bitmeyecek, hiçbir koşulda bitmeyecek. Tabii 17 Eylül'de bir danışma komitesi tekrar bir araya geliyor. 17 Eylül'de karar verilecek tabii birçok konuya. Bu arada bu danışma komitesi meselesini birazcık açmak istiyorum. Pandeminin başından bu yana böyle bir komite kuruldu ve düzenli aralıklarla, hani bizim Türkiye'de de Sağlık Bakanı çıkıp açıklamalar yapıyor ya, işte ona benzer bir şekilde ama burada bir komite var. Hem bilgilendiriyor hem de bu saatten sonra işte şu şu yapılacak, yeni önlemler alınacak mı alınmayacak mı? Böyle bir açıklamalar yapıyorlar ve bu açıklamalar hakikaten bağlayıcı oluyor. Onlar orada söylendikten sonra uygulanıyor. Mesela Hollanda'da da buna benzer bir uygulama olduğunu biliyorum, yakinen biliyorum. Özellikle mesela bu işte restoranlar, barlarla ilgili yapılan açıklamaları yakından takip etmiştim. Mesela Hollanda'da sanırım 14 Ağustos'a kadardı böyle bir işte saat 12'ye kadar açık kalma şartı getirilmişti. İşte müzik yapılmama şartı getirilmişti vesaire. Yani yaz ayları böyle geçirdi birçok yer. Şimdi mesela bunun Hollanda'da özellikle 20 Eylül'e kadar uzatıldığını biliyorum. Ve bu da tabii büyük bir rahatsızlık yaratıyor. Özellikle bu sektörde çalışan insanlar için restoran, yeme içme ve işte show business'ta olan insanlar için gerçekten rahatsız edici bir durum. Benzer rahatsızlıklar tabii Belçika'da da var. İşte hafta sonu Hamburg'a gittik. Biz Hamburg'da ve Almanya'nın genelinde biraz daha bu böyle bir sisteme oturuyor gibi görünüyor. Yeni bir aksilik olmazsa o da şu: bütün mekanların girişinde kontrol ediliyor ve işte aşılarınızı oldunuz mu, o aşı sertifikası olmayanlar o mekanlara giremiyorlar ve çok ciddi şekilde de bir nasıl söylenir, bu kontrol ediliyor. Yani büyük ağır cezalar konulmuş. Yani birdenbire polis oraya gelip gösterin bakalım aşı sertifikanızı diyebilir ve gösteremezseniz hem o mekan hem siz çok ciddi cezalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabii bu olayın bir de felsefi tartışma boyutu var. Yani işte aşı madem zorunlu değil, niye bizi böyle bir zorunluluğa itiyorsunuz gibi söyleyenler var. Olabilir bu. Bu arada şu ışığımı açayım, belki biraz karanlık görünüyorumdur. Böyle daha iyi olmuş olabilir. Şimdi böyle bir eleştiri var. Böyle bir tabii tartışma var ama ve bu daha önceki videomda da söylediğim gibi inanılmaz yerlerden geliyor bu tartışma. Yani ben aşı olmak istemiyorum diyen insanlar var. Aşıya inanmayanlar var. Bütün bunların bir komplo teorisi olduğunu düşünenler var. Tabii bunların hepsinde herkes özgür bunları düşünmekte ama bahsettiğimiz mesele halk sağlığı meselesi olduğu için bu herkesi ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu herkesi ilgilendiren konularda işte gelişmiş ülkelerde bu canlar da yakabiliyor. Mesela Maggie De Block vardı, eski Sağlık Bakanı. O işte bu özellikle pandeminin en başında çok ağır hareket etmekle eleştirildi. İşte pandemiyi yanlış yorumlamakla eleştirildi vesaire. Tam bir sene önce aşağı yukarı da Ekim ayında sanırım görevine artık devam etmiyor. Yani başka birisiyle değişti. Yeni bir Sağlık Bakanı var Belçika'nın. Dolayısıyla hani bir şey durumu var. Yani şunu anlatmak için söylüyorum bunu. Toplum içerisinde bir takım tartışmalar olabilir ama bütün bu tartışmaların hepsini görüp bütün bu tartışmalara karşı bir pozisyon alacak, bir aksiyon alacak sorumluluk sahibi insanlar var. İşte bunlar siyasetçiler oluyor, bürokratlar oluyor. Ve bu almak zorunda oldukları pozisyonların da bir sonucu var. Yani bu başarabiliyorlarsa bir tabii alkışı var. Başaramıyorlarsa da hani o görevden alınması veyahut da istifa etmesi gibi bir takım karşılıkları oluyor. Dolayısıyla bu karşılıklar aslında medeni ülkelerle medeni olmayan ülkeleri birbirinden ayırıyor. İşte bazı ülkelerde ne yaparsanız yapın başınıza hiçbir şey gelmiyor. Yoksa hani mesele bir siyasetçinin çok uzun yıllar görevde kalması filan değil. Yani hani bazen o eleştiriliyor ya, koltuğa yapışıyorlar ve gitmiyorlar deniliyor ya işte. Mesela şimdi ben bugün koltuğa yapışıp gitmeyen ama o kadar da şikayet edilmeyen bir liderden bahsedeceğim. Merkel'den bahsedeceğim. Merkel'in 18. yılı Almanya'da ve Almanya'nın ilk kadın şansölyesi, ebedi şansölye de deniliyor onun için. Çok sevilen bir sima mı bilemiyorum ama çok iyi işlev gören bir sima olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle Avrupa Birliği içerisinde mesela Yunanistan krizi hemen bir çırpıda aklıma geliyor. Orada aldığı sorumlulukla Yunanistan'ın o krizden çıkması için AB ülkelerini mobilize etmesiyle vesaire çok önemliydi. Tabii Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri konusundaki o gitgellerini hatırlayacaksınız. Türkiye'ye gitti geldi. Çok soğukkanlı bir şekilde o dönemi yönettiği Avrupalılar tarafından takdir görüyor. Aynı zamanda da tabii bu mülteci meselesinde de çok önemli ölçüde elini taşın altına koyan liderlerden birisi. Bu anlamda da hani biz Medyascope'da Murat'la yaptığımız programda öyle de bir Murat ortaya bir iddia atmıştı. Merkel hani bu kadar verimli ve bu kadar Avrupa Birliği için sevilen, sayılan bir lider iken gerçekten emekli olabilir mi? Belki de Almanya'daki görevi bittikten sonra Avrupa Birliği kurumları için başka bir görev yapabilir mi diye bir soru atmıştık ortaya. Bu belki de gerçekleşebilir. Ama biraz Merkel'in 18 yılına ve neler, nasıl bir hayattan geldiğine bakarsak yanılabiliriz. Çünkü çok mütevazi bir yaklaşımı var. Özellikle bu Almanya şansölyesi olduğu dönemde işte evinden çıkmamış olması, çok mütevazi bir şekilde yaşaması, kendi alışverişini kendi yapması vesaire gibi özellikleriyle hani bu mütevaziliğini hep ön planda gösteren bir lider oldu. Şimdi biraz Merkel'den şöyle bahsedelim. Merkel'in aslında şöyle bir durumu var. Tabii biz unuttuk gittik, yeni nesiller falan da hiç bilmiyor. Berlin'in ortasında bir duvar vardı <laughs> arkadaşlar. Yani bunu yeni nesille Belki anlatmak zor olacak ama düşünün yani bir şehirde yaşıyorsunuz ailenizle birlikte, 6-7 yaşındasınız, bilmiyorum Merkel o dönemde kaç yaşındaydı ve birdenbire o şehrin ortasına önce bir tel örgü çekiyorlar. Ondan sonra da o tel örgü dev gibi bir duvara dönüşüyor. Yani düşünsenize, yani bazı arkadaşlarınız şehrin öbür tarafında kalıyor. Bazı akrabalarınız öbür tarafta kalıyor. Böyle bir aslında travmadan geliyor. Böyle bir çocukluktan geliyor. Bunları gözüyle görmüş ve hatta kendi deyimiyle ilk siyasi hatıraları işte o duvarla falan oluşmuş bir insan. Ve aslında onun, Merkel'in kişiliğinin ve siyasi kimliğinin oluşmasında çok önemli etkisi olan bir travma bu. Yani Berlin'in ortasına bir duvar örülmesi meselesi. Şimdi bizim coğrafyamıza bakacak olursanız bizim coğrafyamızda da bundan daha büyük acılar var aslında. İşte cetvelli çizme işleri, yani coğrafyanın başkaları tarafından karar verilmesi bir takım şeylere ve o ülkenin içinde yaşayan insanların farklı inançlardan, farklı bakış açılarından gelen inançların yaşadıkları travmalar açısından hani bizim coğrafyamızda da acayip şeyler yaşandı. İşte Kürtlerin yaşadıkları, solcuların yaşadıkları ya da siyasal İslamcıların yaşadıkları az buz şeyler değil. Fakat sanırım yani Merkel'in yaşadığı ülkenin şartlarıyla bizim ülkemiz arasında şöyle bir fark var. Yani oradaki o travmalarla büyümüş olan birisi, işte Merkel gibi birisi, bunu bu yaşadıklarını siyasetin içerisine harmanlayarak o ülkede çok önemli bir insan haline gelebiliyor. Bir siyasetçi olabiliyor, siyaset yapabiliyor en azından. Bizim ülkemizde bu hangi kesimden gelirseniz gelin mutlaka bir hapishaneden geçiyor bu iş. Yani işte Kürt siyaseti de yapacaksanız hapishaneye gidiyorsunuz. Siyasal İslamcıysanız da hapishaneye gidiyorsunuz. Solcuysanız da hapishaneye gidiyorsunuz vesaire. Ülkücüyseniz de aynı şekilde. Yani nereden geldiğinizin önemi yok. Yaşadığınız travmaları, hani ben bunları yaşadım, başka nesiller yaşamasın, ben siyaset yapayım, bu ülkeyi daha iyi bir yere taşımak istiyorum diyen bir siyasetçiyseniz işte Almanya'da Merkel oluyorsunuz. Türkiye'de Demirtaş oluyorsunuz ya da Tayyip Erdoğan oluyorsunuz. Hapse giriyorsunuz. Yani bu yaşadığınız travmaları siyasetin içerisine aktarmaya çalıştığınızda mutlaka sizi hapse atmak isteyen bir zihniyetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani mesela Merkel'in Berlin Duvarı ile ilgili travması 2005 yılında seçildiğinde yaptığında balkon konuşmasında da söylüyor. Tabii şaka yapıyorum, yani Berlin'de ki böyle bir balkon konuşması falan olmadı. Yani balkona <laughs> falan çıkmadı Merkel. Ama siyasetin içerisinde Şansölye olduktan sonra yaptığı ilk konuşmada Berlin Duvarı'na atıfta bulundu. Yani orada yaşanan o durumun kendisi için nasıl bir fırsata dönüştüğünü ve şu anki Almanya'daki halklar için, Almanya'da yaşayan insanlar için o da yeni fırsatlar açmak istediği gibi bu minvalde şeyler söyledi. Dolayısıyla da Merkel'in böyle bir durumu var. Merkel soğukkanlılığıyla biliniyor. Hani bu soğukkanlılığa siz hani soğukkanlı mı yoksa içten pazarlıklı mı diyebilirsiniz. Bir de mesela sabit fikirli bir insan da değil, işte fikirleri argümanlara göre değişebilen bir insan. Bir konunun fanatiği değil ya da buna popülist de diyebilirsiniz. Örneğin mesela hep enerji politikalarından ben programımda zaman zaman yer veriyorum. Nükleer meselesini çok uzun zaman savunmuş olan birisi Merkel. Fakat sonra Avrupa'da ve ülkedeki Yeşiller Hareketi'nin yükselişini fark ediyor ve buradaki gençler tarafından gelen tepkinin vesaire farkında. Sonra da birdenbire tekrar değerlendiriyor bütün bu konuyu ve Almanya'daki nükleer santrallerin kapanmasına, yenilenebilir enerjiye daha fazla teşvik verilmesine filan karar veriyor. Dolayısıyla hani Merkel'in 18 yılı içerisinde karşımıza neler çıkıyor mesela? Hani böyle kısaca özetleyecek olursak, bir, çok farklı travmalardan gelmiş olan bir lider kimliği çıkıyor. İkincisi soğukkanlılık çıkıyor. Üçüncüsü bu uzlaşma meselesi çıkıyor. Çünkü aslında koalisyonlarla yönetiyor Almanya'yı. Tabii şimdi Avrupa'dan bakınca çok işlevsel birisi Merkel. Bütün Avrupa ülkeleri için ve Avrupa liderleri için en büyük krizlerde hep elini taşın altına koyarak orada çok önemli işler başardı. Fakat Almanya'da aynı şekilde böyle bir şeyi var mı? Bu kadar seviyorlar mı Merkel'i diyecek olursanız, hani Almanya'da lider olması bile hani %1 gibi bir oyla, hani böyle hani insanlar böyle sokaklara taşarak Merkel filan diyerek zaten iktidar olmadı ama bütün bu 18 yıl boyunca sergilediği performansın büyük bir bölümü Alman halkı tarafından da beğenilmiş olacak ki buraya kadar geldi. Tabii eleştirildiği önemli meseleler var. Mesela işte orada sağ partinin özellikle yükselişi Merkel'in yüzünden oldu diyenler var. Çünkü mülteci politikası ile ilgili işte hepimiz biliyoruz ki Avrupa'da en çok mülteciyi barındıran yer şu anda hala Almanya. Diğer ülkeler işte böyle işte biz 4 kişi alabiliriz, biz 40 kişi alabiliriz falan gibi şeyler söylüyorlar. Ama Merkel bu meselede hakikaten çok önemli sayıda mülteciyi Almanya'ya kabul etti. Bu anlamda da tabii Avrupa ülkelerindeki birçok insanın da gönlünü aldı ama kendi ülkesinde de birçok insanı kızdırdı biraz da. Tabii böyle bir durum var. Şimdi bizim politikamızla, bizim Türkiye'deki politikayla bir takım paralellikler de var. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Çiller için Demirel'in kızı şeyi vardı, benzetmesi vardı. Aslında şeyde Merkel'de Helmut Kohl'ün kızı olarak biliniyor. Fakat mesela aralarında şöyle bir fark var. Helmut Kohl sanırım böyle bir şeye karışıyor adı. Yani bir yolsuzluk davası gibi bir şeye karışıyor ve orada hani ben bu adamın paltosundan çıktım tırnak içinde. Şimdi ben sesimi çıkarmayıp tadımız kaçmasın falan demek yerine Merkel orada ciddi bir çıkış yapıyor. Daha yani politik kariyerinin çok başında bir yerlerde çok ciddi bir çıkış yapıyor ve diyor ki yani bu kesinlikle kabul edilemez. Bu imalar bile kabul edilemez. Dolayısıyla hemen Kohl'ün istifa etmesi gerekir diyor ve halktan bu anlamda bu adil davranışından dolayı, bu hemen tepkisini göstermesinden dolayı halktan önemli bir beğeni topluyor, takdir topluyor. Aynı zamanda siyasi hareketlerden de takdir topluyor ve yükselişi biraz öyle Merkel'in başlıyor. Bizim mesela hani Çiller'in hani Çilleri tabii tekrardan geri dönüp almayalım 90'lı yılları ama Çiller'le bu anlamda bir benzerlikleri yok Merkel'in. Sadece hani birinin Demirel'in kızı, birinin de Helmut Kohl'ün kızı benzetmesi olduğu için Çiller örneğini verdim ama yakın siyasi tarihimizde mesela Babacan ve Davutoğlu örneği verilebilir bunun için. Hani Babacan ve Davutoğlu AK Parti geleneğinden geliyorlar ve AK Parti'nin içerisinde antidemokratik bir takım oluşumlar başladı. Sonrasında işte bildiğiniz gibi bir takım yolsuzluk iddiaları vesaire ortalara saçıldı. Ve bu dönemlerde işte Babacan ve Davutoğlu, daha doğrusu AK Parti'nin içerisinden sonradan ayrılan insanların hiçbirisi seslerini çıkarmadılar. Sonradan seslerini çıkarttılar. Biz o zaman işte şöyleydik, böyle düşünüyorduk, şans verdik, ülke krize sürüklenmesin vesaire dedik ama işte bu Batı'da, yani en azından Merkel örneğinde bu böyle olmuyor. Yani bir adaletsizliği gördüğü anda bir siyasi olarak hayatına devam etmek isteyen bir insan o adaletsizliği anında orada müdahale ediyor ve fikrini korkusuz bir şekilde söylüyor. Tabii o coğrafyada buna izin veriyor. Yani o fikrini <laughs> söylemesine izin veriyor. Yani orada ayağa kaydırılmıyor ya da bir suikaste kurban gidilmiyor ya da bir hapishaneyle bitmiyor bu işin sonu. Dolayısıyla da Merkel'in ve bizim Türk siyasetinin küçük bir karşılaştırmasını yapacak olursak ben böyle görüyorum. Yani Merkel'in 18 yılı çok uzun. Yani başka ülkelerde 18 yıl, 20 yıl boyunca liderlik etmiş olan insanları eleştirirken Batı'daki Merkel'in 18 yılı neden eleştirilmiyor diye soracak olursanız uzun bir zaman, fakat bütün bu uzun zamanı da aynı zamanda işte sabit fikirli olmayarak, ülkesindeki eleştirilere kulağını kapamayarak, en önemlisi insan hakları ve temel hak ve özgürlüklerden kesinlikle ödün vermeyerek gelmiş bir 18 yıldan bahsediyoruz. Dolayısıyla da Merkel hem Almanya'da hem de Avrupa Birliği'nde her zaman iyi anılacak bir lider olarak tarihteki yerini aldı ve paşa paşa da hani herhangi bir değişikliğe gitmeden hani bir dönem daha girse zaten muhtemelen seçilir. Hatta seçilmese bile biz işte belki Avrupa'da bir göreve gelir vesaire diyoruz. Hala yani siyasi olarak işlev görebilecek bir isimken, bir figürken buna devam etmemeyi seçti ve 2021 yılındaki seçimlerde olmayacağını zaten uzun süre önce açıkladı ve Eylül ayında da bu tarih sahnesinden, yani şimdilik şansölye olarak aldığı rolden artık ayrılıyor. Dolayısıyla Merkel'in 18 yılı tırnak içinde böyle temiz bir şekilde bitiyor. Bütün tabii tartışmalara rağmen bazı tartışmalar var, onların hepsine girmeyeyim. Özellikle sendikalarla ilgili bir takım işte Almanya'daki bir takım işte ekstra iş yapanlarla ilgili atmış olduğu bazı adımlar özellikle Almanya'da çok tepki de çeken politikaları oldu Merkel'in, ama genel olarak baktığımızda Merkel denilince akla hep genelde pozitif şeyler kalacak gibi görünüyor. Bugünlük benden bu kadar. Yarın yeni bir bölümle daha karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun ve arkadaşlarınızla da paylaşın. Kanalımızı büyütelim. Daha sonra canlı yayınlara da başlayacağız. Görüşmek üzere.